Yok, iki beden büyüğü olsun. Bakarsın son anda damatlar değişir. Bir düğünde en mühim şahıs gelindir. Araba bile onun adına değil mi? Pek yakışmadı ama olsun. Seni seven böyle seviyor. Elle karışır canım.
Yenge, gelin hanımı bir yerden tanıyor gibiyim ama nereden çıkaramadım.
Ee, hangimiz çıkarıyoruz ki canım? Hem bütün gelinler birbirine benzer değil mi? Al işte bak bembeyaz. Hadi sen işine bak canım. Hadi hadi.
Kehribar abla ya, şu alışveriş dalgasını bir bitirsek ya. Bu ince işler beni bayıyor ya.
Acelen ne kız? Nikah mı yetişeceksin? Dur, iğneler batacak şimdi tarafına. Gelinle damat birbirine pek yakışıyor. İlk görüşte anladım ben. Kendi kendime dedim neden olmasın? Beyinleri uyuşuyor. Bir de aynı dili konuşuyorlar. Daha ne değil mi yani?
Yani.
Aa, kız dur bir dur, nereye gidiyorsun? Aa, iğneler batacak şimdi.
Abla ya bırak ya.
Bir dakika gelin hanım.
Ben kol boyu.
Şimdi de bayanlara nasıl davranılacağını çalışacağız. Daha doğrusu bayanların nasıl davranabileceğini. Çünkü bazen gerçekten onları anlamak çok zor olabiliyor.
İyi. Nasıl çalışacağız peki?
Ben bir bayanın sorabileceği muhtemel soruları soracağım. Sen de cevap vereceksin.
Ha, tamam, hazır.
Başlıyorum. Bir. Dün akşam neredeydin?
Ya bir arkadaşın evindeydik.
İki. Kimmiş bakayım o arkadaş?
Ya Cevahirgil'deydik işte.
Üç. İnsan bir arayıp haber vermez mi?
E sen de oradaydın ya.
Her zaman böyle yapıyorsun zaten. Seni konuşuyoruz Barış, beni değil.
Yahu kardeşim saçmalamasana.
Demek şimdi de saçmalıyorum ha? Eskiden hiç böyle konuşmazdın sen.
Çünkü sen de eskiden böyle saçmalamazdın.
Bana bak Barış. Biraz daha uzatırsan senin ağzını cart diye ikiye ayırırım.
Allah, Allah!
Emanet hazırsa alayım artık. Sıra bende.
Tanju amca iyi ki geldin. Barış abi senin hazırladığın soruları sordum ama bunlar bana pek mantıklı gelmedi.
Sen mantıklı soru istemedin ki. Bayanlar ne sorar dedin. Hadi ver şu adamı da işimize bakalım. Daha buna öğretecek çok şey var.
Yalnız çok çabuk sinirleniyorsun Barış abi, ona göre. Bu konuyu tekrar çalışacağız.
Ba- Barış abi bunu unuttun.
Peki bak.
Hadi uyudun mu içeride hadi.
Bu bana dar gelecek anam, sıkılırım ben.
Şimdiye kadar onu gören olmadı. Ama sokaktaki adam tefeci Fikri abiyi tanımasa da Gülizar şimdiden Türkiye'nin gelini oldu.
Ya abla var ya ya yani sırf tatsızlık çıkmasın diye.
Şimdi herkes seni tanıyacak.
Ya.
Şeyin rengini. Bunu denedim denedim.
Bir dakika.
Peki gelin hanım şu an nerede, ne yapıyor? Herkes bunu soruyor. Ve medya minik Gülizar'ı bulana on bin Y T L ödül veriyor.
Aa, nereye? Daha prova etmedik. Ay ana. İyi, iyi günler.
Aa şuna bak.
Gelin çirkin galiba. Onun için yüzünü örtmüş.
Ya Gülizar, e, Bindallı'yı sevdiysen paket yaptıralım. Gel.
Atla Kehribar abla.
Hey! Ne yapıyorsunuz ya orada?
Motoru alıyorum, ne olacak?
İnin motorumdan dedim size. İn diyorum size ya.
ya, Senin de hakkını nasıl ödeyeceğiz kardeş ya?
Bir milyar verin yeter.
Yok ya. Hadi abla hadi.
Motorum! Motorum! Motorumu çaldılar.
Ya Gülizar, ya biraz yavaş git. Bak yedi tane sinek yuttum ya. Allah aşkına içim dışıma çıktı.
Bu yoldan gidelim. Sıkı tutun.
Yavaş. Hadi yavaş git.
Çabuk motoru takip edin.
Evet sevgili seyirciler. O kadar para vermemize rağmen hala tefeci Fikri abinin kızıyla ilgili tek bir haber gelmedi. İnsanın merak edesi geliyor sevgili izleyiciler. Sokaktaki adam uyuyor mu? Nasıl oluyor da hala bir gelini bulamıyorlar? Yoksa, yoksa paraya mı ihtiyaçları yok?
Ana bu o bey meşhur gelin burada.
Aa, aman.
Ay, Kehribar abla bu çalışmıyor.
Yaşadık, kızı yakalarsak kredi kartı borcumuzu
Çalışmıyor abla ya.
Ayağını yorganına göre uzatsana. Paranız yok, para harcıyorsunuz ya. Allah Allah, yürü yürü.
Abla.
Kaçıyorlar.
Abla kaçalım hadi. Hadi koş. Koş çabuk. Hadi abla hadi.
Hadi
Hadi. Koş abla.
İyi bastır iyi. Şu yanı da sil.
Yahu birader, evde temizliği ben mi yapacağım? Amma iş yaptım be.
Eşinin iyi temizlik yapıp yapmadığını anlamak için bu işi iyi öğreneceksin. Bak mesela rahmetli Sabancı'yı babası fabrikada işçi gibi çalıştırırmış.